Bilindiği üzere Adana trafiğinin en önemli bağlantı noktalarından biri olan Kasım Gülek Köprüsü bir Şubat iki bin yirmi altı tarihinden itibaren on bir ay boyunca motorlu taşıt trafiğine kapatılacak ve Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep demiryolu hattı çalışmaları nedeniyle köprünün yıkılmasına ve yerine alt geçit inşasına başlanacaktır. Öncelikle belirtmeliyiz ki, kent içi ulaşım altyapısı yalnızca araç ve yaya hareketlerini sağlayan fiziksel unsurlardan ibaret olmayıp, bir kentin ekonomik, sosyal ve kamusal yaşamının sürekliliğini doğrudan etkileyen hayati bir sistemdir. Özellikle kentimizde ana arter köprüler ve geçiş noktaları, acil durum hizmetlerinden günlük iş akışına, eğitimden sağlığa kadar pek çok temel kamusal faaliyetin omurgasını oluşturmaktadır. Bu nedenle bu tür yapıların yenilenmesi ya da yıkım veya yeniden yapım süreçleri sıradan bir inşaat faaliyeti olarak değil, çok yönlü etkileri olan kritik bir mühendislik ve kent yönetimi konusu olarak ele alınmalıdır. İnşaat Mühendisleri Odası Adana Şubesi olarak Kasım Gülek Köprüsü ile ilgili süreci bu anlayışla ele almaktayız. Adana kent içi ulaşımında hayati öneme sahip Kasım Gülek Köprüsü'nün yıkımına yönelik çalışmalar yalnızca bir yapı sökümü, yıkımı olarak değil, can güvenliği, ulaşım sürekliliği ve kent yaşamının korunması açısından yüksek risk içeren bir mühendislik süreci olduğu bilinerek sürdürülmelidir. Gerekli teknik, idari ve kamusal önlemler alınmadan başlatılacak her türlü yıkım çalışması ve yeniden yapım süreci büyük riskleri beraberinde getireceğinden aşağıda sıraladığımız önlemlerin alınması ivedilik arz etmektedir. bir. Yıkım süreci, yöntemi, aşamaları, kullanılacak ekipmanları ve zaman planını içeren onaylı bir yıkım mühendisliği projesine dayanmalıdır. iki. Proje, yapı statiği, kontrollü yıkım senaryoları, olası göçme mekanizmaları ve çevresel riskleri ve etkilerini kapsamalıdır. üç. Parça parça yıkım, aşamalı söküm veya kontrollü patlatma gibi yöntemlerinden hangisinin uygulanacağı bilimsel gerekçelerle kamuoyuna açıklanmalıdır. dört. Köprüye bitişik yol platformları, alt geçişler, altyapı hatları ve çevre yapılar ayrıca köprüye yakın tüm binalar için ayrıntılı risk hasar analizleri yapılmalıdır. beş. Titreşim, oturma ve deplasman etkilerinin çevredeki yapılara olası etkileri önceden hesaplanmalı, gerekli izleme sistemleri kurulmalıdır. altı. Yıkım sürecinin yeni yapılacak yapı veya geçici çözümlerle nasıl ilişkilendirileceği kamuoyuyla paylaşılmalıdır. yedi. Toz, gürültü ve hava kalitesi açısından çevresel etki önlemleri eksiksiz uygulanmalıdır. sekiz. Köprünün devre dışı kalacağı süre boyunca oluşacak trafik yükü ulaşım mühendisliği verileriyle ayrıntılı analiz edilmelidir. Ayrıca pik saatlerde çevre akslarda oluşacak yeni trafik yoğunluğunu azaltmak amacıyla yeni sinyalizasyon düzenlemeleri hızla hayata geçirilmelidir. dokuz.
Alternatif güzergahlar önceden belirlenmeli, yönlendirme levhaları kent genelinde net ve anlaşılır biçimde yerleştirilmelidir. on. Zaten halihazırda alarm veren Adana trafiği için alternatif güzergahların kapasite yeterliliği hesaplanmalı, planlı yönlendirmelerle kent trafiğinin felç edilmesinin önüne geçilmelidir. on bir. Toplu taşıma ve acil ulaşım sürekliliği özel olarak güvence altına alınmalıdır. Söz konusu bölgenin hastaneler bölgesine geçiş aksı olması nedeniyle özellikle ambulans, itfaiye ve diğer acil durum araçları için öncelikli geçiş koridorlarına imkan verecek düzenlemeler yapılmalıdır. on iki. Ayrıca baraj yolu ve hastaneler bölgesiyle Gazipaşa Bulvar aksını kullanan toplu taşıma hatları yeniden düzenlenmeli, otobüs ve minibüs sefer sayıları gözden geçirilmelidir. on üç. Yıkım alanı yalnızca sembolik bariyerlerle değil, standartlara uygun güvenlik zonlarıyla çevrilmelidir. on dört. Şantiye organizasyonu altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ilgili yönetmelikleriyle tam uyumlu olmalıdır. on beş. Yaya ve araç trafiği için oluşabilecek her risk senaryosu önceden tanımlanmalı ve önlenmelidir. Değerli basın mensupları, tüm bu önlemlerin yanı sıra yıkım sürecine ilişkin tüm teknik rapor ve uygulama takvimi kamuoyuyla paylaşılmalıdır. Süreç boyunca ilgili kurumlar tarafından düzenli bilgilendirme yapılmalı, vatandaşların soru ve taleplerine açık bir iletişim hattı oluşturulmalıdır. Kent halkı hangi yolların kapalı olacağını, hangi güzergahların alternatif olarak kullanılacağını, toplu taşıma düzenlemelerinin nasıl olacağı konularında önceden açık ve sürekli biçimde bilgilendirilmelidir. Bu bilgilendirme yalnızca tabelalarla değil, dijital mecralar ve yerel medya aracılığıyla da ayrıca yapılmalıdır. Değerli basın mensupları, meslek odalarının sürece dahil edilmesi bir tercih değil, kamusal bir zorunluluktur. Ayrıca önemle belirtmeliyiz ki, benzer ölçekli kent içi ulaşım projeleri incelendiğinde uygun proje, inşaattaki ileri teknolojiler, doğru ihale yöntemi ve eş zamanlı çalışma organizasyonlarıyla bu tür alt geçit uygulamalarının çok daha kısa sürede tamamlanabildiği, tamamlanabildiği bilinmektedir. Kent içi ulaşımı doğrudan etkileyen bir aksın yaklaşık bir yıl süreyle devre dışı bırakılması teknik gerekçelerle açıklanamayacak kadar ağır bir sosyal ve ekonomik maliyet yaratmaktadır. Sürenin bu denli uzun öngörülmesi teknik zorunluluklarla çok teknik zorunluluklardan çok planlama, altyapı koordinasyonu ve ulaşım yönteminden kaynaklanan eksiklikler olduğunu düşündürtmektedir. Bu bağlamda on bir ay boyunca oluşacak zaman kaybının, vakit tüketiminin ve ekonomik maliyetin hesabı yapılmış mıdır?
Daha geçtiğimiz günlerde valilik alt geçidinin sadece dört gün boyunca kapatılmasının yarattığı keşmekeşi kamuoyuna hatırlatmak isteriz. Aksi halde yaşanabilecek olumsuzlukların sorumluluğu süreci bilimsel ilkelerden uzak biçimde yürüten kurumlara ait olacaktır. İMO Adana Şubesi olarak uyarıyoruz. Plansız, denetimsiz ve mühendislik ilkelerinden uzak her uygulama kent güvenliğini riske atacaktır. Kasım Gülek Köprüsü yıkım süreci bilimsel, şeffaf ve kamu yararını esas alan bir anlayışla yürütülmelidir. Sürecin takipçisi olacağımızı kamuoyuna bildiririz. Teşekkür